Zıpladığı için galiba bir bug kullanımı olmuş Heretics tarafında.
İptal.
Bir şey iptal değil. O roundla alakalı bir e,
Maç iptal.
Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün tahmin edeceğiniz üzere son turnuvadaki maçlardan işte line-up'lar olur, taktikler olur. Bir tane bug itirazı konusu var. Yani genel olarak her şeyin özetini geçtiğimiz bir video olacak. Videoyu hızlı geçmek istiyorum fakat bu en son V P zammından bahsedeceğim. Biz normalde önceki videolarda bin dört yüz elli V P veriyorduk fakat şimdi bilmiyorum ne vereceğiz. Bir tane Battle Pass şeklinde yapabiliriz bu arada, işte dokuz yüzlük artı yüz ellilik şeklinde iki tane V P kodu olarak. Ama son videodaki arkadaşa bin dört yüz elli dediğimiz için şu an o bin dört yüz elli kazanan arkadaş da burada. Ben ona o şekilde ileteceğim, sorun yok. Siz de bu videoda Class Game'den bir tane Battle Pass kazanmak istiyorsanız aynı şekilde like atıp yorum bırakıp abone olabilirsiniz. Şimdi daha da fazla uzatmadan isterseniz videoya geçelim. Şimdi ilk olarak direkt bu bug olayından bahsedeceğim. Eğer bilmiyorsanız Breach'le ulti attığınız zaman karşıdaki kişiler işte üzerinden C T R L ile zıplayarak bu Breach ultisini dodge'layabiliyordu. Neden olduğunu bilmiyorum fakat bildiğiniz o ultinin üzerinden atlayıp herhangi bir stun yemeden geçebiliyorlardı. Geçen hafta gelen güncellemede bu düzeltildi. Yani şu anda herhangi bir şekilde bu bug'ı yapamıyorsunuz fakat turnuvada oynarken tabii oyuncular bizle aynı güncellemede oynamadıkları için şu an bu Breach bug'ı hala turnuvada devam ediyor. B B L'in de Heretics oynadığı maçta C site'de işte fightlar yaşanırken iki tarafında Breach ultisi kullandığı bir round var. Bu roundda bir oyuncunun bug'ı kullandığından şüpheleniyor. Ondan sonrasında round sonrası zaten bir tane timeout alınıyor. Biz de yayındayken bayağı uzun süren bir timeout'tu bu.
bizim Breach ultisinde onlar zıpladığı için galiba bir bug kullanımı olmuş Heretics tarafında.
İptal.
Bir şey iptal değil. O roundla alakalı bir e, şikayetimizi yaptık.
Maç iptal.
O yüzden teknik pause. Şu an o araştırılıyor.
Sanırım hakemler kontrolleri sağlıyor falan filan, belli bir süre sonra tekrar round devam ettiriliyor. Herhangi kimsenin bug yapmadığı anlaşılıyor.
Ya Breach ultisini yememiş. Aynen öyle, tam gelirken bug kullanımı yok mu? Hakemler bug kullanımı yok demişler.
Galiba burada bug yaptığı düşünülen oyuncu Zeke'ti çünkü Zeke orada bildiğiniz bunny yaparak kaçıyordu ultiden. Yani ultiyi yedikten sonra aslında bunny yaparak kaçıyordu. Kaçtıktan sonra double'a gidip o da bir ulti kullanıyor. Kullandığı ultide de C Long'da bayağı bir hasar veriyor. Ama spesifik olarak şu oyuncu bug'ı kullandı diye herhangi bir şey söylenmemiş. O yüzden bilmiyorum, tamamen tahmin. Hazır Breach ultisinden bahsetmişken de Breach ile alakalı farklı bir şey göstereceğim. Normalde hiç yapmadığımız bir şey Breach line-up'ı. Bu burada A-side retake atmaya çalışırken Heaven'dan kullandığı bir tane line-up var. Onun için de şu noktaya geliyor. Burada beyaz bir tane leke var. Bu beyaz lekenin hizasında sadece bu kesiş noktaya bakıyorsunuz. Sonrasında takım arkadaşına girerken buradan Andreo'na bir tane şok atıyor. Bu attığı şok da hiçbir şekilde duramayacağınız, her yerinde hasar yiyeceğiniz bir şok. Yani tamamen bu aşağıyı temizlemek için kullanıyor.
Gibi. Bu önemli bir karar çünkü silahlar kaybedilirse eko kalacaklar. Ultimiz de var. Soçni şu anda site'ın içerisinde default'ta iki oyuncumuz stun'dan etkilendiler. Paranoya.
Yine Haven'dan devam edelim fakat bu sefer Amerika'ya gidiyoruz. E Z Com'un attığı bir tane şok oku var. Hem atması kolay hem de bayağı işinize yarayacaktır. En azından şurada kurulan default spike için. Şu noktaya kendinizi sıkıştırıyorsunuz, sırtınızı veriyorsunuz. Sonrasında bakmanız gereken bu pencere gibi yerin şu sağ altı iki sekme full doldurup atıyorsunuz. İsterseniz keşif okuyla atayım. Tam olarak nereye düştüğünü de görün.
Bu şekilde sekip şu noktaya spike kırılan yere geliyor.
Forwards, Com. It's the last one standing. Fuse denied.
Jonas?
One can stick onto this one. Yeah, those shock darts looking clean with the Hunter's Fury. Nobody can really stick this. Damn.
Killjoy'un ultisine gelen can buff'ından sonra, yani eğer hatırlıyorsanız yüz elli candan iki yüz cana çıkmıştı. Breach C'si artık tek atmadığı için takımlar yanına bir tane daha skill arıyorlar. Mesela bu skill'lerden bir tanesi de Sova'nın şok oku. Sova'nın şok oku ile diyelim yirmi hasar vurdunuz. Canı artık yüz seksene düştüğü için Breach C'sine artık tek yiyecek. Bunlardan birinde Crashies burada A site'da atılan retake Killjoy ultisini kırmak için kullanıyor. Ben direkt onun attığı line-up'ı değil, size farklı bir line-up göstereceğim. Çünkü çok fark yok. İkisi aynı yere düşüyor zaten. Bu spike'ı kurduktan sonra elinize direkt şok okunuzu alıyorsunuz. En soldaki pencerenin üstüne bakıp iki sekme yapıyorsunuz. Zıplayıp direkt tıklıyorsunuz. Herhangi bir charge'lama yok. Bunu attığınız zaman duvara çarpıyor. İki kere sekip buradaki Killjoy ultisinin üstüne düşüyor. Biraz daha geri bırakırlarsa yine de üstüne düşecek her türlü. O yüzden yirmi hasarı yine vuracak. Tabi sonrasında da bir C'sini kullanıp kırmanız lazım.
He executes with some contact he plays.
They've got the lockdown to be used here, and there you can see it. Off to the side as an aftershock. Shock darts. Do they land? Does it break it? Yes, it does. Enough.
Gelelim Lotus'a. Zeke'in yine B B L'e karşı kullandığı bir tane flash var. Bu flash'ın line-up'ı yok fakat şöyle diyeyim size. B site'ın üstü açık olduğu için C'yi uçuruyor. Buranın üstünü patlattığı için de buranın infosunu çok rahat bir şekilde alıyor. Hem B'den çıkmamış oluyor hem de C long'un infosunu alıp takım arkadaşlarına yardım ediyor. Bunun için de yani bir şey yok. Direkt buradan uçurup flash'ı şu noktada patlatabilirsiniz. Dikkat edin, şu arada patlatmanız lazım. Yani aşağı inerseniz doğal olarak kör etmeyecek.
Could have swung either way, but what a gorgeous round. Here's that flash again. Just great work to grab that information.
Yine Lotus'tan devam edersek Scream'ın A site'de oynarken çok güzel oynadığı bir açı var. Bu açıya da kimse dikkat etmiyor çünkü diyelim ki siz buradan yürüyorsunuz. Aynı yaşandığı gibi önce burayı kontrol edersiniz. Hadi maksimum burayı kontrol edersiniz. Fakat kimse burada birinin olmasını beklemiyor. Scream de buranın üstündeyken şuradan kesiyor zaten. Şu noktaya geçenleri tık tık avlıyor.
Seen by X M S, actually really sells this Scream. Good for it, fantastic. Catch on the cross, Starxo's got down and another Scream. Massive impact.
Gelelim o zaman Pearl'e. Victor Pearl'de Viper oynarken A push'unu bir tane molly ile kesiyor. Bu molly'yi de buradan Connector'dan atıyor. Hem de bayağı kolay yani. Şu noktaya geliyorsunuz. C'yi elinize aldığınız zaman üstünde çıkan o mouse simgesinin üzerinde böyle üçgenler var. En üstteki üçgeni şuraya getiriyorsunuz. Şu şekilde yakınlaştırınca daha kolay anlaşılmıştır. Biraz garip söyledim. Sonrasında molly'yi attığınız zaman buradaki topun altından geçip tam A main geçişini kapatacak şekilde düşüyor. Yani buradan yürüyebilirler fakat yürüdükleri takdirde iki kat hasar alacaklar.
And brought down to four hundred there, Xeppaa. Leaf is, Leaf is gonna have his Blade Storm for the next round, so I don't mind him going for a hero.
This is a weird buy.
Yine aynı maçtan yine Victor'un başka bir line-up, biliyorsunuz ki jetler falan geçerken şu noktaya bir tane smoke bırakıyor ki long'dan kimse görmesin geçip geçmediklerini. Bunun için de sırtınızı şuraya yaslıyorsunuz. Elinize Q'yu aldığınız zaman da ortadaki beyaz ampulün sağ üst köşesine bakıp sadece sol tık olarak atıyorsunuz.
Bu smoke da buradaki araya geçiyor. İstediğiniz zaman açıp kapatabilirsiniz. Bu sefer long'da kimse sizin buraya geçip geçmediğinizi bilmediği için rahatsız olacaklar yani. Olayı bu. Biraz da bahsettiğim bu garip olaylara gelirsek, mesela Sentinels Loud maçında A-Site'de bir tane retake atılırken Tuyz'un böyle bir A F K kaldığı bir round var. Bayağı garip duruyor. Şöyle göstereyim.
Some kind of counter plan.
Yeah.
And they, they themselves are not running a Skye, so you can't go and just try and flash through.
Hello? Two years?
Defusing.
Wait, wait.
Okay, well, a bit of a defuse here. No one was waiting for this one. I mean, he's got enough time.
He has time.
He's got more than enough time. He's been sticking this long enough, but maybe a bit of an error.
Veya şöyle iki tane güzel gameplay var. Genel turnuvalarda Jett bıçaklarıyla yapılan şeyler bayağı etkileyici oluyor. Özellikle bu ilk gösterdiğim Fitinho'nunki çok şık duruyor.
Fitinho this time, knives out. Timing's gorgeous!
The opener, thirteen seconds left. They burn the clock down as Demon one gets up high and gets a second. Oh, Demon one with the third!
Ama tabii ki her zaman Jett'lerin olayları bu kadar güzel gitmiyor. Mesela sayf zamanında çok güzel oyunlar çıkarırken bu tarz fail'lar da çıkarabiliyor.
We tied up all even. Two greats head to head.
thirty seconds left.
Who gets this one? Nukkye.
Nukkye thinks he's still short.
Oh my god, he, oh, oh, the shotgun! Oh, there's no bullets! What has gone on?
Normalde aslında bugün ben bir gameplay paylaşmayı planlıyordum. Hani yeni setle beraber işte oynanış videosu falan olacaktı. Fakat böyle bir olay yaşanınca turnuvadaki şeyleri size özet geçeyim dedim. Ve yakın zamanda gameplay gelmeyebilir çünkü birazdan şehir dışına çıkıyorum. Hatta şu an şehir dışına çıkmışımdır ben videoyu. Oradayken paylaşıyorumdur. Çünkü bu videoyu erken çekiyorum. Ne, neyse niye anlatıyorsam. İşte düğüne gideceğim, geleceğim. Geldiğim gibi de pazartesi akşamı yayın olacak. Ondan sonra tekrar gameplay videolarıyla beraber devam ederiz. Buraya kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim. Bilmiyorum hangi kaçınız burada şu an ama bakarız yorumlarda falan. Siz de bu sırada Instagram'ı takip edebilirsiniz. Çünkü gittiğim yerden işte Instagram'a sürekli storyler atıyor olurum. Bir de Reels paylaşı bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.